Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cadılar Bayramı'nda Pekin'deki Universal Studios'a geldik. Ben çok korkunç bir sırayı bekliyorum. Ön taraf şöyle.
2,000 years later.
Çok uzun bir sıranın ardından sonunda Universal evrenine giriş yaptık. Çok şirin. Şey mi bu? Frankenstein. Şu tarz bardaklara bayılıyorum ya. Bu şey kuyruk mu, yanlış mı görüyorum? Kuyruk mu bu? 这个是尾巴吗？你确定吗？这样。
应该是，他们绑名嘛。
Neyse, bırakalım şöyle. Gerçekten kuyrukmuş. Bunun kuyruğu. Şu an direncim gittikçe kırılmaya başlıyor. Çok zorlu bir gün olacak. 太可爱了。那个什么，懂我意思吗？这是那个乌龟吗？功夫熊猫的。Ya bu Kung Fu Panda'daki kaplumbağa. Direncim bir yerde kırılacak ama ne zaman? 79 yuan. Kesinlikle bir yerde kırılacak. 来。那有什么？Ya dinozor mu bunlar? Çok tatlı ama. 好可爱的恐龙是不是？啊！Ya bu ne kadarmış? 159 yuan. 但是好可爱呀！
这是啥人物呀？
我不知道，不重要。Hayır, hayır, hayır. Hayır, şu an bunu takmayacağım ama kaç para?
带上。
我不想现在的179 100。Ama bunu normalde kullanamam ki. Hiç gerek yok bunu almaya. Bakalım nerede olacak kırılma noktası. Bunu giyebilir miyim acaba? Ya bu da çok tatlı.
Bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Çanta. Kaç para? Bence alışverişi sona bırakayım çünkü ay 300 yuan. Alışveriş kesinlikle sona bırakmak lazım. Şu an hiçbir şey almamalıyım. Cadılar Bayramı temalı minyonlar gördüm. Ay burası da Cadılar Bayramı teması var burada. 这是什么? Bu ne? Sinirim bozuluyor şu an. Hayır. Ay bu çok iyi. Şey bu. Bu şey. <laughs> Siz söyleyin. Satranç. Harry Potter'daki satranç bu. Küçük bir Hogwarts gördüm. Şöyle çek. 这个可以弄成照片吗? Önce buradan asamı seçeceğim. Burayı sevmedim. Başka bakalım. Şey, Voldemort. Daha farklı bir şey lazım. Böyle renkli bir şey. Saçımın rengine falan böyle. Hani böyle patlaması lazım. Nasıl anlatabildim mi bilmiyorum. Şunun gibi ama tam değil. En uygununu buldum. Çok hoş değil mi? Bizim tabii şunu almamız gerekiyor. Şirinmiş. Çok şirin değil mi? Ama asıl baykuşumu seçmeye gideceğim birazdan. Yani inşallah çok pahalı değilse baykuşumu seçeceğim.
写了字。
Press here. 太没电了吧？ Süpürgemi buldum. 这个不是买啊？是买的。Ha. <laughs> Işıklıymış. 那个在哪儿呢？
Ya şunlardan almayı çok isterdim ama şeker yemediğim için alamıyorum. Maalesef. Şurada da kurbağa çikolatası var. Karamelli şekerlemeler falan hiçbirini alamıyorum. Hayır, çanta mı bu? Ne kadar bu? 169 yuan.
在那个一进门左边 的 那个 商店卖东西的，
Çok tatlı. İyi de bunun içine bir şey koyamazsın ki. Bu nasıl bir çanta? Çanta değil bu.
进来左边第一个。
Ha. Sanırım içine su koyuyorsunuz. Su matarası yani.
你过来了。
你看哪儿有一个人有，要不问他。
哪儿？
哪儿有个人有？你看，树后面。
你没找到呀？收银台对面。收银台对面。对。哎呦，走，咱买一个鹰去。
哎，嗨。
鹰啊，那个猫头鹰。
这就是那个，就是大神。
你觉得我选这个吗？
都可以。
Şu an baykuşumu seçiyorum. Çok şirin özellikleri var. Birazdan göstereceğim.
多少钱？
400 399。
400，300，你喜欢吗？来一个。
你好。
来，有人一块啊，您在这儿等着拆。
谢谢。
来，你好，结账往前。
Görevliler de üniform giymiş. Şimdi paketi açacağız. Bizim için ayarlayacaklar. Hatta ona isim vereceğim. 给他起名字之后能改吗？还是只能意思哦？
可以，可以。
名字记好了哈。这个你可以撕，可以不撕啊，我们基本上都撕了啊。
Şuraya yapıştıracağım birazdan.
这个不能洗啊，只能
来，我给你说一下啊，
Ha?
用湿毛，不能洗，对，
Bunu şey.
这个我给你打开了啊。
只能用湿毛巾擦。
Hı.
你不想玩的时候，这个这儿有一个按钮，可以往上推，按钮关了。你要想跟它互动就往下推啊，像我给你打，捂着点它，因为它还比较小只啊。
哈哈，一会儿我数3、2、1，您要叫他啊，大点声音。
你千万不要让它摔倒了，摔倒它也疼啊。
好的，好的。
没事，慢一点啊，拜拜。
Birazdan ismiyle sesleneceğim.
谁需要拆的，按顺序来，刚才那个来。
İsmiyle seslendikten sonra kendi adını hatırlayacak ve buna tepki verecek.
盒子 还要吗？
如果他饿了，要在这儿喂他5号电池，在这里看一下。
他饿了diyen şey, oh, okay.
对，
<laughs>
我数3、2、1，您大声叫他啊！
Ha.
3、2、1，对，
Parfe, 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 parfe.
好，再叫。好了，它已经属于您专属的了。然后它才4个月大，它会有点掉毛，然后您平时可以给它梳理一下。
好的。
我要给您，您要放到肩上吗？
对。
然后您可以调整，对，然后
在里面是吧？
来，这是可以调的啊，调一个你自己最舒适的一个弧度啊，因为每个人肩膀宽厚不一样。
如果不舒服的话，可以自己调一下啊。
哎，放衣服，哎，对，你里头还有衣服没有衣服了，
好，扶着它点，别掉下来，掉下来容易摔
好的，
对，贴肉。
坏，好吧？
好的，谢谢，拜拜。
不客气，拜拜，玩愉快。
掉毛的。
Parfe.
啊，你这是喊我呢。
Parfe. Çok eğlenceli. Gidelim. Bu şey özellikle Cadılar Bayramı'na özel burada ve burayı akşam çekeceğiz. Çok güzel oluyormuş. Parfe. Bütün gün böyleyim. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Ne kadar güzel. Şeymiş, ejderhanı nasıl eğitirsin miydi? <laughs> Doğru mu söylüyorum? Çok güzel.
Yeah, history in the making. So crazy right now. Most incredibly, it's the halftime show. Ni hao, everybody. How's it going? What's up, everybody? So like I said, you got something to say to me?
Hey Universal, show is magical.
哎，你好。
Let's dance and play together.
Go Team Go! Woo! Ni hao. Ni hao. Give me keep up. Give me keep up. Give me more. <laughs> Give me keep up.
Make it down, make it down.
Şu an sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Burada belli aralıklarla böyle şovlar oluyor. Şu anda da bir gösteriye denk geldik. Bayağı başarılı yapmışlar yalnız. Kung Fu Panda değil mi o? Ya. 你拍。拍这儿啊。Şurası çok güzel değil mi?
就我这儿拍一个团去。
Oha. Ay buraya ayrı bir dünya yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Şey mi bu? Kung Fu Panda dünyası mı? Çok hoş. Kolay. Kolay. Çok güzel değil mi? Şu an neredeyse hiç sıra beklemeyeceğimiz bir yer bulduk. 20 dakikaymış bekleme süresi. Bunları da internetteki uygulamasından izleyebiliyoruz kaç dakika bekleme süresi olduğunu. Bunu bir deneyelim. Neyse.
这样行吗？
Özellikle arkadaşlara dedim ki özellikle saçım bozulmasın diye ilk başlarda bu tarz şeylere binmeyelim dedim. Ay suyun üstündeyiz. Her yerim batacak.
我讨厌你。
所有的问题都被解决了。那小孩还有简直棒极了！
了不起的战士！你这是让史上最菜鸟的战士对付史上最厉害的恶棍，你还想出什么
神龙大军们肯定能搞定一切。
Ay, çarpa çarpa gidiyoruz şu an. Yani şu an tek umduğum şey bir anda hızlanmaması. Çünkü elimde iki adet değnek var. Bir anda hızlanırsa o değnekler ne olur bilmiyorum.
神龙大军，我们需要保护和平。
Korkuyorum.
盖世武侠已经在路上，找到阿宝，并且帮助他打败天煞。真高兴！
鸭子倒挺真。
我现在觉得那些饼干
Çok iyi.
终于来了，我需要你们的帮助，毕竟我没有三级用品。
Şu an sanki filmi tekrardan izliyor gibiyiz.
我也保不了你们，全都变成翡翠僵尸，我誓不罢休！
混蛋！看紧阿宝，别让他碰任何东西。我可不想再看到饼干罐是。
Telefona bir şey olmaz inşallah da. Taksidi bitmedi daha.
哦，现在我知道那些技能是从哪来的了。你们帮助我聚集了所有气，这就有了气神可以打败天下。
这种画面
我们走。哦，我明白了，让。
Allah'ım telefona bir şey olmaz inşallah.
拍照。
在前面，前面，前面。
Hayır, hayır. Hayır. Hayır.
还行，这一点点。
下次我要跟着赢的那头混。
Bundan bir daha olmaz inşallah. <laughs> Bundan bir daha kaldıramam gerçekten.
看我一脸水。
我一臂之力才能恶不
Çok kötü bakmıyor mu?
<laughs> Bu saçmalığa son vermenin zamanı geldi.
Hayat bir cümbüştür. Şıpada, şıpa, şıpa, mele, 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 öldürmeli. Şıpadak öldürmeli.
Korku filmi gibi. İnseydik biz. Ay ay. <laughs> Çok şükür bitti. Ve tabii buradan çıkar çıkmaz kendimi alışveriş dükkanında buldum. Klasik. Ay bir dakika.
还挺好。
Hı?
往这儿，你看，咱从那边进来的，咱从那边出去。
Nerede? Bundan oynayacağım. Bakalım durabilecek miyim?
引体向上，来准备。
Burada eğer 90 saniye durabilen olursa büyük bir hediye veriyorlarmış. Şurada da saat sayıyor.
我以前这玩意儿能2 分钟，2、3分钟。
Saniyeleri sayıyor.
70，大奖90啊，加油！
<laughs> Çok az kaldı.
好，非常厉害啊，恭喜！这里领一个奖品啊。
Kazandı. Şu da güzelmiş. Dönme dolap gibi mi? Şu an Harry Potter dünyasına gidiyoruz. Çok heyecanlı. <laughs> Sanırım orada bu asayla oynayabileceğimiz bazı şeyler var. Çünkü bu aslında Universal'a ikinci gelişim. İlk gelişimde Japonya'da gitmiştim Universal'a. Orada asayla bir şeyler oynayabiliyordunuz. Bakalım burada da oluyor mu? Harry Potter dünyasının içerisindeyiz.
Şeytan pençesi. Yani şunu yemeyi düşünmüyorum da tavuğu yiyeceğim. Bu şekilde vereceğini bilmiyordum. Şeytan pençesi derken gerçekten bunu beklememiştim. Neyse. Nasıl yiyeyim bunu? 45 yuan verdik bir de. Ay çok heyecanlı. Tükürdüm mü, ne yaptım? Bir dakika, asam nerede? Evet. Gidelim. Şey bu. Tren. Bayılıyorum. Şu görüntü gerçekten çok iyi ya. Sanki hani filmin o evrenin içindesiniz gibi. Burada galiba bir mağaza var. Bir dükkan var. Buraya bakalım. Aa, burada şey var. Asayla oynayabileceğiniz bir oyun var. Bu da onun sırası. Önce buraya girelim. Çok tatlı. Ha, burada şekerlemeler, tatlılar falan satılıyor. Yani çikolata yemediğim için alamayacağım. Burada oynayabileceğimiz farklı şeyler var. Ama şu an çok sıra beklemeyeceğimiz eğlenceli bir şey arıyorum varsa. Şu an kendimi tamamen Harry Potter dünyasının içinde gibi hissediyorum. Yani bir de aynı zamanda birçok kişi cosplay yaptığı için. Ay. Ah! Her şey düşüyor. Burada da hediyelik bir şeyler satıyorlar. 这是餐厅吗？
啊，好像是从那边拍。啊，这是出口。
你好，我是进餐厅正门排队的啊。
啊，餐厅也要排队。Burada bir restoran varmış. Sanırım restoranın içinden Hogwarts görünüyor ama emin değilim. Fakat çok büyük bir kalabalık sıra var. Yani büyük ihtimalle 70-80 dakika boyunca sırada beklememiz gerekiyor olabilir.
啊，它魔法会动的。
Şurası çok tatlı. 你拍一下这儿。
啊，蛋糕会动，这个会动的。
Az önce tam saat olduğu zaman şuradan birisi çıktı. Onu <laughs> ben de göremedim ama videoda göreceğim. Devam edelim. Burada genel olarak çok fazla sıra beklendiği için bir kısmını yani zaten oynayamayacağım. Özellikle bugün fotoğraf çekmek için geldim zaten. Bir şeylerle oynarken çekim yapamayabilirim. Hızlı trenler falan varmış. Onları kesinlikle çekemeyeceğim.
看到了没？这儿有这个
是什么来着？
微控。
Buraya V çizince bu şey hareket edecekmiş. Deneyelim.
冲着那个开吗？
Ha?
摄像机，那个红点儿，
从哪儿？红点哦，我看到了。没拍到是不是？
再来一个。
OK。啊，我才看到了。Orada küçük bir kamera varmış. Oradaki kırmızı noktaya odaklamamız lazım. Şimdi kırmızı noktaya doğru bir V çizeceğim. Oldu gerçekten. <laughs> Çen. Bir de bunu deniyoruz.
下一个，你好。
Hi.
What's your name, my dear? 你叫什么名字？
Duygu.
什么？
Duygu.
So nice to meet you, my dear. My name's Conductor. 我叫李车长，欢迎来到 Hogsmeade. Now, my dear, I see you're a Gryffindor. 你是个蓝分多。
Yeah.
Yes, you must be very brave and courageous, my dear.
Thank you.
Well, wonderful. Shall we have a photo together? 你想拍照吗？
Yeah.
Wonderful. Take my arm, my dear. 你的魔杖，挥动魔杖。一二三，格兰芬多。So nice to meet you, my dear.
Thank you.
Have a spellbounding day. Bye bye.
Kafayı yiyeceğim. Az önce bir İngilizce konuşuyor, bir Çince konuşuyor, İngilizce konuşuyor. Kafam o kadar karıştı ki. Çok kötüydü ya. <laughs> Hayır, adamın da kafası karıştı, benim de kafam karıştı. 就像街拍一样。
因为你的国家有那个
嗯？怎么了？
这个声音。
太累了。